Her ay düzenli olarak toplanan fiyat istikrarı komitesiyle de gerek tarım, gıda, enerji olmak üzere emtia, su kaynaklarını kapsayacak arz güvenliği konusunda yeni politikanın oluşturulmasına katkı sağlayacak çalışmalarımıza vurgu yaptık. Altın tasarruf sistemi ile sisteme dahil olan firma sayısının artması ile altının da tasarruf aracı olarak kullanılmasında ve piyasaya girmesinde, sisteme dahil olmasında önemli adımlar attık. Atmış olduğumuz bu adımlara ek olarak yurt içi tasarruf sahiplerinin getirilerini enflasyona karşı koruyacak alternatif yatırım araçları üzerinde de çalışıyoruz. Bu enstrümanlar ve atacağımız ilave adımlar ile beklentileri düzelterek enflasyondaki ataleti kıracak ve enflasyonu yıl sonunda makul bir seviyeye getireceğiz. Belli bir plan çerçevesi içerisinde adımlarımızı atıyoruz ve bu adımlarımızın etkilerini zaman içerisinde görüyoruz. Enflasyon konusunda değerli dostlar, atılan adımlarla yıl sonunda gelecek makul seviye ve sonrasında emin olun bu sıkıntılı dönemi geçtiğimizde gene aynı karamsarlara karşı biz toplum olarak galip geleceğiz.